Gencal'ın e, bıraktığı yerden ben de bir iki şey söyleyip e, bu maddeyi tamamlamak istiyorum. Şimdi e, hakikaten bu fikir çok güzel bir fikir. Yani şu mimari özellikler falan anlamında söylemiyorum. E, fikir olarak çok iyi bir fikir. İyi günler efendim. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Burada mutlaka mimari özellikleri falan itibariyle bir ihtiyacın karşılanması noktasında falan da çok önemli özellikleri olan bir kompleks burası ama bu kompleksin hayata geçmesinde e, en azından benim bildiğim kadarıyla tabii ki bu çok değerli oda başkanlarının, yöneticilik yapan arkadaşların, her odadaki bütün TMMOB'a bağlı odalar, diğer hepsinin çok değerli katkıları var. Ama Mustafa Bozbey'in de çok ciddi bir katkısı olduğunu biliyorum. Gerçekten çok örnek bir şey olmuş. Ee, çok güzel bir fikir, çok iyi bir fikir. Ee, ben bir kez daha en azından mali müşavir meslektaşlarım adına size şükranlarımı sunmak istiyorum. Ee, umarım örnek olur. Umarım başka yerlerde de benzer. Efendim? Evet, kesin, kesin öyle olmuş. Ee, ama umarım örnek teşkil eder. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Şahin abi konuşurken e, bin dokuz yüz doksan yılındaki genel kurul, bu genel kurulun azlığı falan. Şimdi bu işte bir gelenek vardır biliyorsunuz. Gelenler hep gelmeyenlerin fırçasını yerler. Gelmeyen zaten olmadığı için fırça fırça yemez, hiç haberi de olmaz. Ama gelenler hep gelmeyenlerin fırçasını yerler yani. Niye bu kadar azız da şöyledir böyledir falan diye. Bu geleneği de bir kez daha değiştirmedik. Şimdi benim öyle gelişkin aletler yok. İşte benim şöyle bir telefonum var falan ama buradan Sedat Bey'in e, muhteşem e, telefonundan e, şeyleri e, günlük gelişmeleri internetten biraz izledik, baktık. E, bu Gezi Parkı meselesi ağaç meselesinden çıkıp biraz odun meselesine doğru dönüyor. Ben size söyleyeyim, çok fena bir halde iş bir ağaç meselesi olmaktan çıkıp bildiğiniz bir kütük, bir odun haline e, dönüyor. E, hakikaten çok kötü gelişmeler var. Bu konuyla ilgili, ilgili siyasilerin, sorumlu siyasetçilerin açıklamaları var. E, Yani mesela ben İstanbullulara bilgi vereyim okuduğum kadarıyla. Oraya A V M yapmakla kalmayacağız, A K M'yi de yıkacağız e, buyurmuşlar. E, yani biraz daha durursan bak toptan yıkacaklar orayı. Onun için gidin evinizde oturun. Bak söylüyorum, bak yani kızdıkça bir yeri yıkıyor ona göre. Şimdi gündemin diğer maddelerine geçmeden önce sevgili oda başkanımızın e, çok ısrarlı talepleri karşısında e, divan olarak yarım saat ara vermeyi e, kabul ettik. E, başkanım niye bu kadar ısrar ettiğini anlayamadım ama illaki bir yarım saat yemek arası dedi. Nereye gitti o sonra? Ha orada. Ha. Tamam. Evet, acaba daha ara vermeden mi gitti oturdu dedim. Evet arkadaşlar, saat on dört on beşte tekrar devam edeceğiz. Şimdilik ara verelim.